Saadet Partisi Kemalpaşa İlçe Başkanı bazı durumlar nedeniyle istifa etti. Benden rica ettiler, bu seçim döneminde siz e, bu işi yürütebilir misiniz diye. Seve seve kabul ettim. E, şu anda e, Kemalpaşa Belediyesi iki bin yirmi dört yerel seçimlerle alakalı bir süreç başlattık. Bu süreçle alakalı olarak da Saadet Partimizin belediye başkanlığı aday adaylığı konusunda Kamil Demirel kardeşimiz, çok eskiden beri kendisini tanıyoruz. Son dönemde gördüm, daha yakışıklı geldi bana. Onun aday adaylığıyla alakalı toplandık. Toplantımızın hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan dilerken hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kamil Demirel kardeşimin de bu vizyonla, bu anlayışla e, siyasetimize, e, hareketimize, yürüyüşümüze kalite katacağını düşünüyorum. Aday adaylığının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sözü de size vereyim.
Çok teşekkür ederim başkanım. Başkanım çok güzel konuştular. Ee, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Öncelikle Sayın Özdoğru'yu ben de almak istiyorum. Allah rahmet eylesin, ben rahmet eylesin. Efsane başkanımız. Ee, yaptığı hizmetler ortada. Yaptıkları keşke daha da yapabilseydik dedikleri. Allah gani gani rahmet eylesin. Biz de onun bu ufkuyla inşallah tekrardan Kemalpaşa'mıza milli görüş bayrağını dikip Kemalpaşa'ya hak ettiği değeri kazandırıp milli görüş zaten ben olsam da olmasam da milli görüş gerekli hizmetleri Kemalpaşa yapacak, Kemalpaşa'yı yüceltecektir. Sayın Özdoğru şahsına gerçekten nasıl çok öte bir insandı ama iyi bir milli görüşçüydü. Milli görüş yaptı. Amelinde rıza ilahi vardı. Bizim de öyle olacak. Ve biz bu Kemalpaşa'yı çok üst noktalara taşıyacağız. Ekonomisiyle, tarımıyla, hayvancılığıyla, imarıyla, plan tadilatlarıyla, insan odaklı şehirleşmesiyle diyeyim size. Muhakkak başaracağız ve başarmaya da ben talip oldum. Bu bayrak altında talip oldum. Ben sadece ve sadece bir piyonum. Dediğim gibi sadece ve sadece bir aracıyım. Bunu milli görüş sağlayacak. Hep beraber sağlayacağız. Çok çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz. Ben de bu yola e, arkadaşların da takdirleriyle baş koydum. Allah utandırmasın diyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Başkanım da
Allah razı olsun.
daha söyleyebilecek bir şey yok. Dediğim gibi benim ismim orada. Yukarıda logo var. Biz her türlü diğer kim giriyorsa aday bir sıfır öndeyiz. Bu avantajımızı koruyup bu seçimi alacağız inşallah diyorum.
Herkese katılımları için çok teşekkür ediyorum. Mustafa Başkanım, teşekkür ederim. Evet.
Milli Görüş Partisi'nden herkese nasip olmasın.